Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Emrah Timur. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi Kasım Perşembe iki bin yirmi beş tarihi. Bugün sizlerle beraber biraz borsa tarafına bakacağız. Kışın bizim asıl beklediğimiz zamanlar borsa tarafında. Tabii bunlar kısa vadeli aslında fırsatlar gibi değerlendirelim. Orada eğer fırsatları görürsek zaten bunları inceliyoruz. Orada spontan rastgele bir böyle hisse taraması yapacağım grafiklerle beraber. Onun dışında yine altını biliyorsunuz yatayda dün incelemiştik, dün bakmıştık altına. Bugün ise biraz böyle kripto tarafında biraz böyle surfing yapmak istiyorum. Oralarda biraz gezinmek istiyorum. Çünkü e, bu önümüzdeki bir iki yıl içerisinde ben Bitcoin'in ve Ethereum'un gerileyeceğini, aslında o buranın da ayı piyasasına girdiğini düşünüyordum. Orada da bir miktar bakacağız. Çok fazla altcoin'e girer miyiz bilmiyorum ama grafikleri açtıktan sonra bakalım. Hani bizi e, nasıl yönlendirecek gidişat, ona bakacağız sevgili dostlar. Umarım e, faydalı bir video olur diye sizlerle beraber hemen ben grafiklerimi paylaşıyorum. Ve borsanın genel endeksiyle alakalı videomuza hemen geçiyoruz sizlerle beraber. Şimdi burada bizim BIST yüz endeksini görüyorsunuz. Zaten şuralardan beri e, şöyle bir ne yaptı burada aslında bir baktığımız zaman şöyle bir çanak yapmış gibi gözüküyor. Burada da bir kulbu tamamlamış gibi gözüküyor. Bu görüntü aynı şekilde gümüşte de vardı. E, gümüşte zaten bizim senaryomuz şu anda geçerli olarak gözüküyor. Onu hemen göstereyim. Tekrar yeni borsaya döneceğim. Bakın burada çok büyük, yani on yıl boyunca süren koca bir çanağı var. on yıldan da fazla süren bir çanağı var. Burada on dört yıldan beri yapmış olduğu çok büyük bir çanağı. Şurada da kulpunu yapacak gibi. Fakat bu kulpu burada da yapabilir. Şöyle. Şöyle bunu oluşturup altının hareketine göre, altının arasındaki rasyoya göre hareket edebilir. Ee, buradaki olası senaryoyu izleyeceğiz ama tekrar elli binin altına gelecekmiş gibi gözüküyor. Burada çünkü ikili bir tepeyi kıramadı. Çünkü R S I'da negatif uyumsuzluk vardı. R S I'yi tamamlayamadı. Biz tekrar e, borsamıza gelelim ve borsa üzerinden şu anda incelemelerimizi yapalım sevgili dostlar. Şimdi görüntü ne demiştik? Burada sanki bir e, çanak yapmış gibi gözüküyor. Ama dedim ya şimdi arada borsada fırsatlar verir ama uzun vadeli artık hani bu iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi ikide oluşan kazançları borsada çok fazla çok beklememek lazım. Çünkü o dönemde de mesela işte iki bin yirmi yirmi birde konut, arsa, gayrimenkul, altın yukarıya giderken borsa bir miktar, yani bir müddet bunların gerisinde kalmıştı. Daha sonra o kur atağa geldikten sonra işte birdenbire işte dokuz on liralardan on altı on yedi liraya giden bir dolar kuru olduktan sonra e, borsa bunun gerisinde kalıp bunu tamamlamıştı. Bunun rallisini yapmıştı. E, şu anda da zaten biliyorsunuz halen ucuz. Hatta dolar bazında da bakalım. E, borsanın şu anda grafiklerde nasıl gözüktüğüne baktığımız zaman bakın. E, şuralarda da çok dibe yakın yerlerde geziyor. Burada da şu anda iki yüz elli dört dolar civarında BIST yüz endeksi e, gözüküyor. Biz T L bazında bakalım.
T L bazında da burada şimdi zikzak hareketlerle artık dedim yani yatırımcısını zaten iki üç yıldan beri gerçekten çok bezdirdi. İçeride şu anda e, çıkamayanlar var, kalmışlar, bekliyorlar, inat edenler var çok zararda olmayıp da bir şekilde. Evet, belki e, bir iki yıl uzun vadeli bekleyenler gerçekten güzel kazançlar sağlayabilirler. Fakat arkadaşlar hem paranın basılmış olduğu bir ortamda, enflasyonun olmuş olduğu bir ortamda da paranın döngüselliğinden faydalanmamız gerekiyor. Her zaman zaten bu konuyu işliyoruz. Paranın döngüsel nereye gittiğini, sepet yapmanın gerçekten çok önemli olduğunu, sepette döneme göre hangi yatırım enstrümanlarına ağırlık vermemiz gerektiğini zaten kanalda işliyoruz. Burada da şimdi borsa burada zikzak hareketleri yapacak. Şu bizim çanağımızı silelim dedim. Yani burada bir belki çanağı tamamladı. Burada da yine bir işte bir kulp yapmaya çalışıyorken fincan kulp olayı dediğimiz olay teknik analizde. Bunu yapmaya çalışıyor fakat burasında değilim ben. Şimdi beni ilgilendiren kısım, asıl kısım burada zikzak hareketler. Bakın burada aslında yine işte teknik analizin önemini görüyoruz. Burada teknik analizi anlayan, anlayanlar gerçekten çok güzel trade fırsatı yakalıyor. Aynı şeyleri mesela altın grafiğinde de görüyoruz. Gördünüz mü? Yani altın ama böyle alsat için değil de altın gerçekten hani o dört bin üç yüz seksen dolarlara gittiği dönemde e, ne yapmıştık? Biz buralarda, şuralarda artık riskli demiştik. Çünkü ne oldu? Tekrar üç bin sekiz yüz doksan dolar bir dibi oldu. dört bin dolarda artık bir dip çalışması yaptı. Yani üç bin sekiz yüz doksan üç bin dokuz yüz dolarlar üzerinde bir dip çalışmasını yaptı. E, bunların tabii e, teknik anlamda sadece örnek olsun diyorum çünkü ikisi de çok farklı aslında yatırım ve birikim araçları. Şimdi buralarda borsada da yine bu zikzak hareketleri göreceğiz. Burada tekrar bir aşağı doğru gelme eğilimi olacaktır muhtemelen çünkü önümüzdeki dönemde yine haber akışı hızlandıktan sonra ülke içerisindeki siyasi ortam gerçekten biliyorsunuz çok gergin. Her gün yeni bir haber, üç dört saatte değişen bir gündemle karşı karşıyayız. Bundan etkilenecektir. Ee, buradaki aslında stratejim şu olacak. Bakın ben burada şöyle mesela on bin üç yüzün altına gelmiş oldu. Her dönemde e, şu dibi aşağı kırmadığı sürece bakın buradaki bir dibimiz var. on bin yani on bin dolar bir baz alın. Şey, pardon on bin puanı bir baz alalım burada. BIST yüz endeksi on bin altına inmediği her sürece eğer kanalda takipteseniz e, mesela bir tradersınızdır. Tabii ki yine yayında da görmüş olduğunuz gibi açılışta burası da burada paylaşmış olduğumuz hiçbir görüş, hiçbir düşünce veya incelemiş olduğumuz grafikler bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada sadece bir senaryo anlatıyorum size. Misal veriyorum. Mesela ben trader olsam bu on bin üzerine, yani daha doğrusu on bin dört yüzün her altına geldiği dönemde bu burada gözüme kestirmiş olduğum daha önceki hisse senetlerinden bir miktar alırım ve bunu çok kısa vadeli elimde tutardım. Çünkü burada uzun vadeli ve orta vadeli şu anda ben öyle bir düşüncem yok. E, tutardım böyle bir iki gün sonra tekrar e, kar kardır diye işte bin lira mı, üç bin lira mı, otuz bin lira mı, üç yüz lira mı neyse bunu cebime atardım.
Stratejinin bence şu anda bu olması lazım. Çünkü bakın çok hareketsiz bir piyasa var burada. Yani burada saatlik bile baktığımız zaman yani kıpırdamayan, sadece bekleyen, haber akışlarını bekleyen, gelecek olumlu olumsuz bütün haberleri fiyatlayan ve dünyadaki oluşabilecek bütün olumlu olumsuz olaylardan, daha doğrusu en çok en fazla olumsuz olaylardan etkilenen bir borsaya sahibiz sevgili dostlar. Bu yüzden de işte ne demiştik son işte uzun zamanlardan beri sizlerle neyi paylaşıyoruz? Borsaya evet ben anlık girerim ama uzun orta vadede şu anda düşünmüyorum. Onun dışında e, bugün mesela kriptolarda da işte geçtiğimiz haftada yine kriptoya baktığımız zaman sizle beraber, çünkü bu kanalda çok fazla böyle altcoin'lere zaten hiç girmiyoruz ama belki bugün biraz bakabiliriz. Benim için önemli olan Bitcoin ve işte Ethereum. E, burada da ben bir ayı piyasasında olduğumuzu düşünüyorum. Bitcoin'in grafiğine geldiğimiz zaman burada benim beklemiş olduğum, üzerinde çalışmış olduğum bir grafiğim var. Ee, kanalı çok seven insanlara, daha doğrusu şu kanalı, yani şu Bitcoin işte bir kanalı dibe kırdı falan filan diye. Kanalı dibe kırması önemli değildi. Burada aslında önemli olan şey e, burada yüz bin doların alta kırılmasıydı. Aşağı doğru kırılmasıydı. Biz buralarda bir video çekmiştik. Oradan tepkilerle de karşılaştık. Ee, sevgili dostlar, e, buradan aşağı doğru e, bizim Bitcoin'imiz şu anda geliyor. Bizim Bitcoin'imiz derken yani Bitcoin yatırımcılar için burada doğru geliyor. Ben burada da ayı piyasasının devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü hemen şöyle iki bin yirmi yirmi bir senesine o inanılmaz altmış dört bin rallisine gitmiş olduğu dönemlere baktığımız zaman inanılmaz bir coşkuyla işte ne yapmıştı? altmış dört bine gelmişti burada. altmış sekiz bine gelmiş ama asıl tepeyi şurada yaptı. Burada da son bir tepkisini verdi. Burada da aynı şeyle karşılaşabiliriz mesela. Burada çünkü ne oldu? on bin dolarlardan yükselişini yaptı. on bin dolarlar ne zamanmış bu tarihte? iki bin on sekiz Eylül işte iki bin yirmi tarihinde o zaman dokuz bin dokuz yüz on bin dolarlar civarındaymış. Kısa bir dönemde hemen altmış dört bin dolarlara geldi. Daha sonra altmış dört bin, altmış sekiz bin doları gördü ve buradan da tekrar on beş bin dolarlara doğru yol aldı. Peki daha sonra ne yaptı? Şu mesafeyi bir ölçelim. Şu arayı bir ölçelim. Burada da sekiz yüz yirmi günlük bir zaman diliminde, yani iki buçuk yıl aşkınlık bir zaman diliminde, iki buçuk yıla yakın bir zaman diliminde bir düşüş sonrasında bir yükseliş döngüsüne girdi. Bu da işte on altı bin dolarlardan ne oldu? Geldi işte yüz yirmi beş bin dolarlara geldi. Ne yapmış oldu? Daha önceki zirvesi altmış sekiz bini ikiye katlamış oldu. Yani altmış bini baz alırsak altmış beş bin, işte altmış beş bin, altmış beş bin, yüz otuz bin dolarlara doğru bir yol aldı. Biliyorsunuz işte o kişilerin balina dedikleri işte büyük fonların da satışlarıyla beraber, işte uzun vadeli yatırımcıların da kar realize etmeleriyle beraber, tabi burada çeşitli senaryolar söylüyorlar. İşte bunlar zaten bir karı realize etmeleri gerekiyordu, işte bu yüzden ettiler falan filan değil. Hayır. Dünyada dediğim ya bazı şeyler değişiyor ve bu değişime de ayak uyduruyorlar. Evet, ben burada şöyle düşünmüştür diye düşünüyorum ben bu büyük satıcıları. Zaten biz Edeceğimiz kar ettik. Satacağımız yerlerde belli başlı desteklerin kırılmasıyla beraber zaten paranın akış yönünü şu anda bulmaya çalışıyorlar. Dünyada şu anda paranın akış yönünü e, kestirebilmiş bir mekanizma yok. Çünkü şu anda sadece her şey beklemede. Amerikan borsaları biliyorsunuz bir ayıya mı girecek, bir çöküş mü yaşayacak veya dünya ekonomik dengesi bir çöküşe mi doğru gidecek? Böyle bir bekleyiş içerisinde e, riskli varlıktan da durmak gerçekten belki, çünkü bir savaş ortamı da şu anda aslında söz konusu. Savaşa doğru sanki gidiyormuşuz gibi gözüküyor. E, bunu değerlendirenler tabii ki böyle riskli varlıklardan, çünkü çok çabuk tepkiler vermeye başlıyor. Biliyorsunuz en son yaşanan o fiyaskodan, işte Binance borsasında yaşanan insanlar bir anda o düşüşte herhangi bir satış yapamadılar ve bundan çok etkilendiler. Bu yüzden de buralara bütün varlıklarla girmenin ben çok büyük riskli olduğunu düşünüyorum. Burada benim stratejim şu olacak. Demiştim aslında bu kanalda biz genelde ek işler, şunlar bunlar falan, altın inceliyoruz, borsa inceliyoruz ama e, zaman değişiyor. Eğer zamanın değişimine ayak uyduramazsak e, biz zamanın çok gerisinde kalırız. Yapmış olduğumuz birikimlerin de zamanla aslında hiçbir şey yaramamış olduğunu görürüz. Buradaki kademeli olarak benim e, belli başlı düşüş yönlü hedeflerim var. Gelmesini beklemiş olduğum yerler var. Burada seksen sekiz bin eğer aşağı doğru kırılırsa burası bizi direkt olarak yetmiş üç bin dolara götürecektir. Burada tabii ki bir tepki hareketi görebiliriz bir anlık coşkuyla beraber. Burada yüz bin dolar tekrar yukarı doğru kırılabilir. Tekrar yukarı doğru bir tepki hareketiyle karşılaşabiliriz. Ama şu zirve üzere doğru, yani yüz yirmi altı bin doların üzerine çıkmadığımız sürece ve burada günlük kapanışlar yapmadığımız sürece belki yine çıkacaktır yukarı doğru ama ben genelde görüşüm e, maalesef ki e, kripto yatırımcılar belki yine kızacaktır ama e, görüşüm e, ayı piyasasına girmiş oldu ve burada da kademeli olarak seksen sekiz bin kırıldıktan sonra bizi yetmiş üç bin e, buralar bekliyor. Tam burayı da söyleyeyim size. E, noktaları tek tek, çünkü buradaki diplerin kırılması lazım e, diye düşünüyorum. Dipler kırıldıktan sonra yetmiş dört bin, yetmiş dört binden sonra bizi bekleyen nokta altmış altı bin. Buradaki yukarı tepkiler yine gelecektir diye düşünüyorum. Ama asıl gelmesini beklediğim nokta kırk bin dolar ve kırk bin dolardan sonra da artık o dönem gelirse o dönemden sonra otuz sekiz bin dolarlar, otuz sekiz bin yedi yüz altmış beş dolarlar bu bölgeler gelirse de, ki burada bir kesinlikten konuşmuyorum. Ee, burada sadece teknik anlamda benim beklentilerimi paylaşıyorum. Çünkü belli bir satış e, kar realize edilecektir. Burada satış yapacaklar vardır. Büyük yatırımcılar buradan çıkacaktır. İlerleyen dönemlerde dedim ya, hani biraz savaş ortamı artık e, biraz daha gerilmeye başlıyor. E, buradan çıkacaklardır. Riskli varlık, riskli varlıklarda çok fazla durmayacaklardır diye düşünüyorum. Burada Bitcoin dominansına baktığımız zaman işte e, durum sizler de görüyorsunuz.
Ee, burada da altcoin'lerde bakın anlık aslında çok böyle yüzde üçlük, yüzde beşlik bunlar coin'ler için aslında hiçbir şeydir bu yükselişler. Çünkü büyük düşüşler yaşamış altcoin'lere baktığımız zaman şöyle. Hani bu yüzden de bu grafikleri gösteriyorum ki size bu inanılmaz, hani şurada baktığımız zaman on bir do-, on bir dolarlardan yani sıfır altmış dokuz dolarlara sentlere düşmüş, e, coin'ler var burada. İşte bu piyasalar çok riskli. Bu yüzden de ne yaptığınızı gerçekten çok iyi bilmeniz lazım buralarda e, trade yapmak için, para kazanmak için ne yaptığınızı gerçek anlamda çok iyi analiz etmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Burada da yine altın dört bin dolar desteğin üzerinde şu anda. O da haberleri bekliyor. O da takılıyor buralarda. Buralarda böyle bir zikzak hareketler yapacak ve daha sonra yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Buradan tekrar biz yine borsamıza gelelim. Borsada hisse bazlı baktığımız zaman bizim takip etmiş olduğumuz hisse senetleri vardı o dönemlerde. İşte diplere gelmişti mesela. E, hatırlarsanız işte Eylül ayında işte bu dava sonuçlanmadan bir gün önce bir incelemeler yapmıştık. Biz bunu kırk beş T L'ler bandında değerlendirmiştik Coca-Cola'yı. Ve şu anda bu diplere demiştim, yani diplere doğru yaklaştığı zaman gri bölgeler her zaman benim için aslında bir böyle trade yapacağım bölgelerdir. Buradan sonra yukarı doğru hareketlerini yapmış bir borsayla e, karşılaştık. Yine Enka İnşaat bu Rusya-Ukrayna savaşı bittikten sonra oradaki bu tekrar yapılaşma, yapılanmayla alakalı çok büyük işlerden işler alacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu Donbass, Luhansk, Donetsk bölgesinde, yani Rusya tarafında kalacak olan bir bölge var. Yine tekrar Ukrayna'da biliyorsunuz işte Türkiye'nin iki tarafta da şu anda iyi bir politika, dış politika gidiyor. İki tarafta da ilişkisi iyi gittiği için burada da e, orada bir pay düşeceğini düşünüyorum ve yine Enka'nın oralarda iyi bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Ama demiştik yani yine bir savaş riski var. Bunları hep göz önünde bulundurmak gerekiyor. Burada da şu anda biz her zaman geri çekilmeleri bekliyoruz. Burada izliyorum artık. Bundan sonra bunları sizlerle beraber kanalda ne yapacağız? Takibe alacağız. Takibe devam edeceğiz. Burada e, yine işte Anadolu Efes incelemiştik. Bu dibinden sonra tekrar bakın hareketlerine devam ediyor. Tekrar buraya girmiş mesela. Bundan sonra tekrar yukarı doğru gitmiş. Dedim ya çok kısa trade'ler aslında düşünmek lazım. Çok da fazla şu anla uzun vadeli borsada düşünemeyiz. Çünkü dolar bazlı da aslında çok fazla ileri gitmiyor ama dedim ya o rally zamanları var böyle. E, çok daha böyle derin giden rally zamanları var. Veya çok dibin dibini görmüş oldu. Gerçekten çok düşmüş zamanlar vardır. O dönemler alırsan, o dönemleri yakalarsan ya uzun vade zaten kapat, hiçbir şey de yapma. Savaş çıksa da, o çıksa da, bu çıksa da. Neden? Çünkü bir yere kadar düşecek. Artık bir yerden sonra düşecek bir zamanı kalmayacak. Savaş çıktı dersen dünya savaşından bahsetmiyorum. O zaman ne borsa kalır, ne ev kalır, ne bar kalır, hiçbir şey kalmaz. Yine Çelebi Hava Yolları, hava servisi.
Burada da bu diplere yaklaştığı zaman biz tekrar bunu incelemiştik. Çünkü bir tarama yapmıştık. Bu dibe yakın yerleri bulmuştuk ve buralara tekrar gelecektir bunlar. Bunları yine kanalda sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hitit Bilgisayar benim sevmiş olduğum, incelemiş olduğum, takipte olduğum, şu ana kadar incelemiş olduğum hiçbir şey elimde yok. Çünkü o zaman trade yapmıştık ve çıkardım gitti hepsi. Ee, herhangi bir şey tutmadı benim de, gönderdim. T T nokta com yine bakın bunlar bize fırsat verecekler ve e, tekrar bir sonraki videoda artık kışa geldik ki zamanımız bol bol var. E, buralara biraz daha fazla gideceğiz sevgili dostlar. Buraları inceleyeceğiz. T A V Havalimanları, bunlar Türkiye'nin yegane güzel işte şirketleri, Türk Hava Yolları uzun zamandan beri bakın. Yani şu yükseliş yaptı. İşte bakın çok güzel aslında burada Türk Hava Yolları nezdinde baktığımız zaman burada da çok güzel trade imkanları veriyor. Bunu değerlendirmek e, düşünen, mesela değerlendirmeye çalışan şeyler var, traderler var. Mesela geliyor abi R S I'ye baktığımız zaman işte gelmiş buradan bir tepkisini almış. Bakalım şuraya bir alarmımızı kuralım. Daha sonra ben detaylı bir şekilde bunu teknik anlamda inceleyeceğim. Daha sonra e, videoda eklerim. Burada Astor Tüpraş hareket tekrar aşağı doğru çeşitli işte tahtalarla beraber aşağı doğru gidiyor. Gram altında bugün buradaki fiyatı görüyoruz. Harem altında ben genelde fiyatı takip ediyorum. Çünkü buradaki grafikte görmüş olduğumuz grafik üzerindeki şu anda gerçek zamanlı fiyatları görüyoruz ama tabii kuyumcuya gittiğimiz zaman veya bankadan alacağımız zaman makas oranından, makas oranlarından dolayı sizler farklı bir e, ne diyorlar e, fiyatlarla karşılaşıyorsunuz. Şimdi şöyle, videoları sadece kendim için çekmiyorum. Kanalın zaten belli başlı bir abone kitlesi var. Fakat eğer yorumlarınızla, görüşlerinizle kanala katkıda bulunursanız, çünkü bu kanal maddi beklentisi olmayan bir kanal. Benim hobim burası. Ee, öyle burada işte üç yüz beş yüz bin takipçi olsun da şöyle bir gelir sağlayayım da gibi düşüncelerle bunu yapmıyorum. Bu kanal yıllardan beri var zaten. Sadece burada hobi olarak sizlerle beraber fikirlerimi paylaşıyorum. Düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka her ne olursa olsun belirtmenizi önemli rica ediyorum. Bu çünkü sadece kendime video çekiyormuş gibi hissetmiyor, hissetmeyeyim. Çünkü eğer ileride motivasyonum kırılırsa video çekmeyebilirim. Önemli olan bir yerde etkileşimde bulunmak. Burada da dedim ya hani hobi en azından bir böyle sinerji yaratmaya çalışıyorum. Bunun oluşması için de siz değerli dostlar, değerli takipçiler lütfen yorumlarınızı, beğenmelerinizi, videoları paylaşmayı, bir etkileşim yaratalım ki burada güzel bir sinerjimiz oluşsun. İlerleyen dönemlerde de güzel kazançlar peşinde koşalım. İçinde bulunmuş olduğumuz dönemde de güzel kazançlar peşinde koşalım ümidiyle. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.